Eflak ordusundan canını kurtaranlar dağlara çekilmiş. Direnmeye çalışan kim varsa kılıçtan geçirmiş soysuz.
Kapı!
Yanoş'un akreplik yapacağı belliydi. Hünkârım, destur verirseniz civardaki prensliklerin kimin yanında saf tutacağını sual edeyim.
Madem belliydi, ne deyu tedbir almadınız paşa?
Akrebin nereden sokacağını kim bilebilir sultanım?
Bileceksin Çandarlı, bileceksin. Akrebin korkusu ataştır. Kandiller, çeralar yansın. Ordu-yu Hümâyun toplansın. Madem akreplik ettiler, merdü meydan vaktidir.